Amacımız Farklı kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle Slither nokta io'da yeni bir mod göstereceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız sormuş, Hakan Solmaz adında bir arkadaşımız sormuş, demiş ki kardeşim map'i nasıl büyütüyoruz? Hani etrafı falan daha büyük görmek için falan. Ee, böyle bir soru sormuştu. Ben de bir baktım. Benim daha önce verdiğim link kaldırılmış ee, yapımcısı tarafından. Yeni bir link yapmışlar. Şimdi şöyle göstereyim linki. Zaten size yorum kısmında vereceğim. Ee, bu mod, zoom, işte skinler, açık kapalı skinler ve bot hack, hack diye böyle bir şey. Arkadaşlar ilk önce bunu Chrome'a eklemeniz gerekiyor. Chrome'a eklendi benim gördüğünüz gibi. Bu arada başka bir arkadaş da sormuş nasıl kaldırılıyor diye. Ee, gördüğünüz gibi üste gelip şunun üstüne gelip sağ tıklarsanız Chrome'dan kaldır derseniz kaldırılır. Bu şekilde arkadaşlar. Kaldırması da bu şekilde. Şimdi hemen Slither nokta io'ya girelim. Asıl sitesine gördüğünüz gibi asıl sitesine girdim ve bu şekilde bir sayfa karşılıyor bizi. Şimdi hemen buraya bir ismimizi yazalım. Şöyle ama evet, ismimizi yazdık sonunda. Şimdi play'e basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başladık. Şimdi sağ tarafta olan şeyleri size tek tek göstereceğim. bire basarsanız bu şekilde bir canavar gözü oluyorsunuz. Gözü ekleniyor size. ikiye basarsanız arkanızdan bir kuyruk ekleniyor. üçe basarsanız şöyle oluyor kuyruk. dörde basarsanız sürekli değişiyor bu şekilde. beş, altı, altıya bastığımız zaman bir ağız eklendi gördüğünüz gibi. yediye basalım, iki tane göz eklendi. sekize basınca e, Web Store, e, App Store şeyi eklendi bu şekilde. Evet, beni sarmaya çalışıyor. Bakalım dokuza bastığımız zaman da böyle bir skin oldu. Şimdi arkadaşlar güzel özelliklerini göstereceğim. İşinize yarayacak özelliklerini göstereceğim. Bunlar işte süslü falan. Pek bir işinize yaramaz. Şimdi arkadaşlar T'ye basarsanız bu otomatik oynamaya başlayacak. Şu an ben mouse'u bıraktım. Hiçbir şekilde bakın hareket ettirmiyorum. Mouse sabit duruyor. Bu kendi kendine oynuyor. Plays'ini falan yapıyor. Adamları öldürtüyor. Ee, bu şekilde bırakıp birinci olabilirsiniz açıkçası. Asla ölmez. Çünkü bilgisayar oynuyor kendi kendine. Hesaplayıp hesaplayıp gidiyor. Sağa solu görüp gidiyor. Bakın mouse'um sürekli sabit. Şu an kamera olmadığınız için, yani kamera olmadığı için beni göremiyorsunuz. Elimi falan da mouse'u canlatmıyorum. Yani mouse imlecinden de takip edebilirsiniz. Ee, bu şekilde bakın kendi kendine büyümeye çalışıyor. Yiyor bir şeyler. Asla ölmez. Ee, işte T'ye bastığın zaman bu şekilde kendi kendine oynuyor. Bakın T'yi bıraktığım zaman e, şu an disable oldu. Bakın düz gitti. Ben şu an çevirdim. Evet, şu an benim mouse'umu hareket ettiriyorum. Benim mouse'uma göre hareket ediyor. Aşağı yukarı. Şu an bir hızla, işte shift'e bastığımız zaman falan hızlanıyordu. Bakın hızlandı.
Şimdi bunun yanına geldi. Bakın şimdi T'ye basacağım ve bırakacağım. Bakın ne yapıyor. Kendi, ölmemeye çalışıyor. Bakın kurtulmaya da çalışıyor. Kendi kendini de hızlandırıyor. Bakın onu onu öldürttü. Onu da onu öldürttü. Bu şekilde arkadaşlar <laughs> güzel bayağı işinize yarar. Şu an ben T'yi bıraktım ve öldüm. Neyse, sorun yok. Evet. Arkadaşlar B'ye bastığımız zaman da işte e, burada yazan bazı şeyler var. Mesela taba bastığımız zaman işte e, koordinatlarınızı gösteriyor. Q'ya bastığınız zaman direkt ölürsünüz falan gibisinden. Bunları siz deneye deneye de çözebilirsiniz. Bakalım bir tane daha başlatalım. Bir şey daha göstereyim. Şimdi play diyelim, tamam. Ee, ve bir arkadaşın sormuştu işte zoom nasıl oluyor. Şu an bu moda eklediğiniz zaman ileri geri yapınca zoom gördüğünüz gibi oluyor. Aşağı ileri kaydırınca mouse'un topunu, geri kaydırınca da bu şekilde. Gördüğünüz gibi gözüküyor her şey. Ve X'e basarsanız da e, e, ekran ilk haline geliyor. İlk normal haline dönüyor işte. Bakın şu an çok yaklaştırayım. X'e basıyorum. Düzeldi. Çok yuk- yukarı doğru çektim. Şimdi bir daha X'e bastım. Yine aynı düzeldi. E, burada arkadaşlar dediğim gibi işinize yarayacak iki tane şey var. Birisi bayağı işinize yarayacak iki tane şey var. Diğerleri de mesela bir iki üçte böyle skin ekler oyundayken falan. Onlar da tabii işinize yarayabilir ama en önemli şeyler T, auto, kendi kendine gider. Ben şu an mouse'u canlattırsam da bakın benim mouse'uma gelmiyor. T'ye bastığım için otomatik olarak kendi kafasına göre hareket ediyor. Bu bayağı bir birinci olmak istiyorsanız T'ye basın. Bir yarım saat sonra gelin alın işte. Bakın birinci olmuş olursunuz yani. Ve eğer kendiniz oynamak istiyorsanız T'den bırakırsınız. Yukarı bari şunu kullanırsınız işte imleci ileri doğru geri doğru yaparak böyle haritayı küçültüp büyütürsünüz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an gece saat üçte bunu bu videoyu çekiyorum. Emeğe saygı lütfen. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın demiştim işte. Tamam, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.